Cansın böyle olmuyor ama.
Hadi Cansın sen de Cansın.
Oo, bırak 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 bırak.
Cansın.
Stop stop, bu değil bu değil.
Savaş. Çek çek.
Ya Cansın hadi Cansın ya.
Yapma yapma yapma.
Boğazına koyarım bak.
Lan.
Ne vinç gibi dönüyor.
Ağırlık var. Hadi bir şey isteyeceğim.
Ya hadi Cansın.
Arkadakileri kaldırır mısın yukarı? Selim sen de kaldırsana şimdi.
Birer tane.
Neyi? Birer tane.
Bir tane kaldı.
Hadi Apache dansı yapın.
Dur lan dur gelme. Oğlum bu ne biçim bir şey ya?
Hadi Apache'ler.
Gelme sen ağırlıkla bekle sırtında.
Dur be koydum mu takamadım.
Nasıl yavaş yavaş yavaş.
Hadi Apache'ler başlasın.
Hadi abi. Aha!
Hadi.
Aha! Şarkı da çıktı.
Apache gücü, hadi bakayım Apache'ler. Ha? Apache.
Giriyoruz beyler.
Aşağı çek.
Ses ver biraz daha, ses ver.
Ses ver biraz daha. Oh yeah.
Oh yeah man.
Dirsekten. Dirsekten.
Bravo Apache'ler.
Ampul tak, ampul tak.
Karpuz var mı? Yok yok. Karpuz var mı?
Hop. Çatla. Patla.
Yavşaklık yaptım ben.
En iyi Apache Johnson.
Mehmet'in gol yapmasına gerek yok hacı.
En iyi Apache Johnson.
Bravo!
Yeah!
Bravo kardeşim. Bravo.
Bravo.